Evet, merhabalar arkadaşlar. Yine çarpmalarla ilgili küçük bir video hazırladım sizin için. Hepimizin bildiği, çok keyif veren, keyifle dinlediğimiz bir Urfa türküsüyle bunu anlatmaya çalışacağım size. Önce bir eseri çalalım. Evet, sadece bu hem girişnamesi olarak kullanılan hem de nakarat melodisi olarak kullanılan melodiyle yapacağız çalışmamızı. Şimdi burada Si dediğimiz ve Do dediğimiz seslere çarpmalar yapacağız mandalla. Fakat makamsal bilgisi eksik olan o arkadaşlarımız olabilir. Kanunun ortasındaki şu kalabalık mandallı telin do olduğundan bahsetmiştik. Bunun hepsini kaldırın, bir tanesini indirin. Neden hepsini kaldırın diyorum? Çünkü bazılarında 12 mandal olabiliyor, bazılarında 13 mandal olabiliyor. Belki bazılarında daha az, bazılarında daha çok olabilir. Onları bilemiyorum. Ama şu anda benim elimdeki saz altılı mandal sistemine göre çakılmış. Bu sebeple 6 tane mandalın 5'ini kaldırmış oldum ben. Aynı şekilde Si sesi, yani do'nun bir altındaki sesi de hepsini indirdim. Yine bir tanesini ayağa kaldırdım. Şimdi çarpmaları yapabilmek için ikişer mandal kullanacağım. Ancak do ile si'de şöyle bir fark var. Si'de yatık olan mandalların iki tanesini kullanırken do'da da zaten hali hazırda tele temas eden şu son iki mandalı kullanacağım. Bir tanesini tele temas ettirip çekip tekrar temas ettireceğim. Bir tanesini de zaten telden ayrı olan mandalları dokundurup tekrar eski haline, yani tellerden uzaklaşmış hallerine dönüştüreceğim. Yani ne yapacağım? Bir tane vuracağım şöyle. 1, 2, 3 gibi düşünebilirsiniz bunu. İyi duyanlar daha iyi fark edeceklerdir. 1, 2, 3. Aynısını burada yapıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Daha iyi görünsün diye elim biraz yatırdım. Siz çalarken mızrabınızı bu kadar yatırmanıza gerek yok. Peki parçanın içerisinde nasıl şimdi işleyeceğiz bunu? Do, re, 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 do, re, si diye bir giriş namesi var. Daha yapmadım bakın hareketi. Şimdi biraz daha yavaş yapıyorum.
Do'yu kullanırken çok rahat edemeyebilirsiniz. Çünkü orada teller mandalların üzerinde bir baskı oluşturuyor malum. Ben şöyle tırnağımla hafif açıyorum, böyle hazır bekliyorum burada. Yani bu şu anda tam oturmuş değil. Şöyle değil de biraz daha şöyle elimin kontrolünde tutmaya çalışıyorum mandalı. Burada bir üçleme yapıyoruz aslında nota zamanı üzerinden düşündüğümüz zaman. Yani şöyle yapabiliriz mesela. Bu da mesela başka bir çarpma. Ra ta ta. Yani uzun kısa kısa. Ama ben bu türküde üçleme tadında bir çarpma istiyorum. Rakata, takata, takata, 1 2 3, 1 2 3 gibi. Şimdi her eserde biz üçleme mi yapacağız, uzun kısa mı yapacağız, kısa uzun mu çalacağız, nasıl çarpma yapacağız falan, bu telaşlara girmenize gerek yok. Bunu adam akıllı böyle içimize sindirdikten sonra zaten onu tak diye olması gereken yerde kullanacağız. Hiç gönlünüzü sıkmayın yani bu konuda. Nerede kullanacağınızı bulamayacakmış gibi hissetmeyin. Mesela ben bunu böyle yapıyorum. Siz mesela böyle de kullanabilirsiniz başka zaman. Başka bir eserde belki. Ya da bu eserde. Daha seri. Mesela orada do uzundu bakın. Daha fazla çarptım. Tekrar dönelim, zarar yok. Buraya da çalalım, fikir olsun size. Çok basit dikkat ederseniz.
Bakın şimdi do'ya dikkat edin. Uzun do'da bir değişiklik yapacağım. Aynı C'de yaptığım gibi yaptım bakın. C'de yaptığım gibi demek ne demek yani? Mandalı aşağıdan yukarıya doğru kullandım. Yukarıdan aşağı doğru değil de kalından inceye doğru yani. Sonra önce teli temas ediyor. Bu inceden kalına doğru gitmek. Sonra tekrar inceye gelmek. Bu da kalından inceye doğru gidip tekrar kalına gelmek. Aynı C'de yaptığım gibi. Burada kalın ses inceliyor, kalınlaşıyor. Burada ince ses kalınlaşıyor böyle yapınca ve tekrar vurunca, mandalı daha doğrusu dokundurunca yine inceliyor. Bakın susarak şimdi konuşmadan yapayım bunu. Tabi mızrap vurmuyorum hepsine. Son kez çalıyorum. Herhalde anlatabildiğimi umuyorum. Sizin de çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Bir daha çalalım. Evet, keyifli bir çalışma diliyorum. Hoşça kalın.